Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Keyfiniz bol olsun. Gaziantep'ten de kucak dolusu selamlar, sevgiler. Bugün yine dışarıdayız. Dışarıda biraz işlerim var. Aslında size bugün Antep lahmacunu nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi Halil Usta'ya gidiyoruz. Halil Usta benim kasabım. Çok güzel lahmacunu hazırlıyor. İstediğiniz tarzda yağlı, yağsız, soğanlı, sarımsaklı ya da sarımsaksız soğanlı çeşit çeşit lahmacunlar yapıyor. Bugün de Halil Usta'nın yanına Antep usulü lahmacun hazırlığına gidiyorum. Nasıl yapıldığını Antep usulü lahmacun göstermek istiyorum. Halil Usta'ya doğru gidelim. Halil Usta, hoş buldum.
Ablam hoş geldin. Hoş geldin.
Sana lahmacunluk getirdim.
Tamam.
Şöyle gösterelim mi?
Alayım ablam benim. Gösterelim.
Bunu ben evde hazırladım. İnandınız mı? <laughs> Aslında evde hazırlanıyor bu arkadaşlar. Böyle alıp getiriyor hanımlar. Usta da burada yapıyor ama bunu ustamız hazırladı. Ustamıza da teslim edelim.
Teşekkür ederiz ablam benim.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Arkadaşlar Halil Usta şimdi biberlerimizi, domateslerimizi yıkadı, temizlemeye başladı. Ama önce böyle olmuyordu. Önce nasıl oluyordu usta?
Önce herkes tepsiye domatesini, biberini ayıklardı, maydanozunu yıkardı. O şekilde getirirlerdi. Ama şimdi e, kimse zebze getirmiyor.
Evet.
Herkes kasaba telefon açıyor. on lahmacun, beş lahmacun diye sipariş veriyorlar.
Yap, yaptırıyor.
Evet, tabii.
Yani hanımlık kolaylaştı diyelim mi?
Değil mi? <laughs> O şekilde.
Öyle oldu.
Aynen öyle oldu.
Arkadaşlar size şimdi malzemeleri de tek tek göstermek istiyorum. Biberimiz, domatesimiz, maydanozumuz, şurada da sarımsağımız var ve salçamız var. Acısını e, ustamız soruyor, ona göre ayarlanıyor. Biz biraz acılı istedik, acı biber de var o yüzden. Evet, Antep lahmacunu yapımı başlasın. Halil Usta şimdi sebzelerimizi çekecek arkadaşlar. Sarımsağımızı dövüyor.
Sarımsak lahmacunda ezilmezse lezzetini vermez.
Evet, sarımsak ezilmesi gerekiyormuş.
Kesinlikle.
Usta, bir şey soracağım.
Tabii.
Zırhta çekilmesinin özelliği nedir?
Tane tane olması bir, ikincisi de daha lezzetli olur. Şimdi makine yaptığın gibi makine bunu eziyor.
Hı hı.
Ama zırhta çekildiği gibi tane tane düşüyor.
Tane tane oluyor.
Evet, tabii ki.
Sulanmıyordu. Tabii, tabii zırhın özelliği bu arkadaşlar.
Sulanmıyor kesinlikle. Şu an salçasını atıyoruz.
Evet.
Lahmacunumuz.
Salçamız da arkadaşlar zırh yapılırken atıldı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ustamızın eli çabuk, gayet güzel bir şekilde hızlı hızlı da yaptı. Yani beş dakika sürmedi inanın. Şu an ben çekime ara verip ara, açıp kapatıyorum kamerayı ama e, çok çabuk yaptı.
Bir de bizim salçamız Antep salçası, e, ev salçası. Domates, acı biber karışık salçadır.
Biber.
Buna baharat falan da girecek değil mi usta?
Tuz, karabiber girerse tamam.
Tuz, karabiber. Tamam. Sebzemiz zırhtan geçirildi. Etimiz makineden çıktı. Ama normalde zırhla çekilen etle yapılır arkadaşlar Antep e, lahmacunu. E, biz e, çekilmiş istediğimiz için ustamız bize böyle çekerek hazırlıyor. Karıştırıyor şu anda da. Yine zırhlayacak arkadaşlar. Tam özleşecek değil mi birbiriyle?
Tabii ki. Tabii ki birbiriyle özleşecek.
Evet.
Oradan tuzla karabiberini alayım gençler.
Tuzumuz, karabiberimiz de tamam. Kırmızı biber, toz biber koymuyoruz. Çünkü ustamız zaten acı, taze biber içine zırhladı. Bunun acılığı yeter dedi. Lahmacunumuz hazır. Leğenimize koyuyor ustamız. Evet, şimdi fırına göndereceğiz. Çıtır çıtır lahmacunlarımız olacak inşallah. Arkadaşlar buradaki ustamız da zırhlamaya devam ediyor. Bu da lahmacunluk. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam almış durumda. Eti girdi mi içine?
Eti girecek.
Girecek daha eti de.
Ufaldıktan sonra girecek.
Tamam. Bu kaç kişilik sizce?
Bu lahmacun on beş on altı kişilik.
on beş on altı kişilik lahmacunluk arkadaşlar bu da. Eti katılıyor az önceki lahmacun sebzesinin karışımının. Eti de mi zırhlayacağız tekrar?
Evet.
Sebze ile et karıştı arkadaşlar. Et de zırhta mı çekilmiş et? Evet.
Evet, zırhta tane tane düşmesi için zırhta çekildi.
Evet. Arkadaşlar eti de zırhta çekiyorlar tane tane olsun diye. Ee, bizimki ama makinede çekilecek, ben öyle sevdiğim için. Ama normalde hem sebzesi hem eti böyle zırhta çekilip karıştırılıyor. Arkadaşlar lahmacun içimiz hazır. Ustamızın oğlu. İsmin neydi?
Barış.
Barış. Barış lahmacunlarımızı fırına götürüyor.
Aynen.
Fırınımızda da pişirttireceğiz. Şimdi ustalar da nasıl yapıyor, nasıl fırına sürüyor size onları tek tek göstereceğim. Arkadaşlar Halil Kasap'ın çalıştığı Paşa Pide Fırını burası. Her kasabın zaten biliyorsunuz çalıştığı bir fırın vardır. Ustalarımız da şimdi lahmacun yapıyorlar. Bizim lahmacunu da başladılar. Size şöyle nasıl yaptıklarını da göstereyim. Arkadaşlar burada taplamacımız ekmekleri taplıyor, inceltiyor, yan tarafa gönderiyor. Burada da görüyorsunuz içlenmiş lahmacunlar geldi. Piştiler çıtır çıtır. Şuradan da içleyen arkadaşlarımızı çekelim. Şu an benim lahmacun içleniyor. Ustamız buradan içi yerleştiriyor. Buradaki ustamız da gördüğünüz gibi ince açılmış ekmeğe içi böyle açıyor.
Pişirici ustamız da lahmacunları yerleştirdi ve fırına gönderiyor. Arkadaşlar bizde bir de e, çullama derler. Usta bu çullama mı oluyor? İçi bol, hemen hemen. Çullama lahmacun böyle içi bol malzemeli olur. Ekmeği incecik olur. Ustalar o şekilde de yapıyor. Tabii isteğinize göre burada yapım gerçekleştiriyor. Daha az içli isterseniz daha az içli de koyuyorlar. Ekmeği kalın isteyenlere daha kalın da açabiliyorlar.
Şu öbür işe de yap.
Bizimkiler böyle ince ekmek.
O model etin on beş tane değil mi abi?
Evet, lahmacunumuz bu şekilde.
Oh, nar gibi kızarmış arkadaşlar. Bakın çok güzel. Şöyle de e, lahmacunun içerisini göstereyim arkadaşlar. Bakın çok güzel hazırladı Halil Usta. Paşa Pide fırınında da güzel bir şekilde şöyle altını da göstereyim. Nar gibi kızarmış şekilde piştiler. Gayet dolgulu koydular içini de malzemesini de. Arkadaşlar ustamız da görüyorsunuz tepsi yemekleri de pişiriyor. Çok güzel bir şekilde pişmiş. Size şöyle fırının içerisini de bir göstersin. Lahmacunlar nasıl pişiyor bir görün orada. Çok yoğun çalışıyor maşallah. Allah bereket versin işlerine de. Sıcakta da yapmak kolay değil. Özellikle ateş başındaki ustamıza kolay gelsin usta.
Seviyor musun aşk? Nasıl oluyor?
İşin zor.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Sıcakla mücadele ederek böyle işlerinin başındalar ustalarımız da. Şöyle size pişmiş lahmacunları da göstereyim. Böyle katlıyorlar. Ondan sonra paketliyorlar.
Gel abi benim tepsini ablam aldığın yerde. Ben demiş, o sandım demiş. Ana adama ceza vermişler. Her gün patlıcan kebabı yemiş. O sanmış ondan sonra. Efendim hoş geldiniz. Kolay gelsin.
Hoş bulduk. Size de kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Paşa Pide Fırını'nın sahibi arkadaşlar beyefendi. Lahmacunları böyle görüyorsunuz tek tek diziyor, paketleyecek. Lahmacun sahiplerine teslim edecek. Arkadaşlar burada da hamburger ustamız var. Bakın hamurları tane tane tek tek aynı ölçülerde yumaklıyor. Gaziantep fırınlarında pide tırnaklı ekmeği, açma ekmek, biz küpban deriz, küpban ekmekler falan da yapılıyor. Tabii bu lahmacunlar harici başka şeyler de yapıyor. Hoca, şey, ustamız küpban ekmek gösteriyor. Şu tırnaklı, bu küpban ekmeğimiz.
Tırnaklı.
Açmamız da var mı?
Şu Antep açığımız.
Bu da Antep açmamız arkadaşlar. Bakın bunlar yapılıyor. Burada lahmacunlar yapılıyor.
Bu da tam buğday.
Bu hangisi usta?
Bu tam buğda.
Tam buğday ekmeği.
Bu da şey yağlı yağlı peynirli pide.
Aa, bu da kahvaltılarda yediğimiz yağlı peynirli böreğimiz. Şu da tam buğday ekmeğimiz. Ve burada da lahmacun yapmaya devam ediyorlar. Bugün lahmacun günü resmen. Sürekli lahmacun yapılıyor.
Hep lahmacun.
Ben geldiğimden beri devam ediyorlar. iki üç saattir lahmacun yapıyor ustalarımız. Tabii burada arkadaşlar tava yemekleri de konuluyor, fırınlara pişiyor. Artık kuru pastalar da gönderiliyor. Onlar da yine fırınlarda burada pişirilebiliyor.
Doğru mu?
Kolay gelsin.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Sağ olun.
Arkadaşlar lahmacunlarımızı fırından aldık geldik. Kasap Halil Usta da böyle özel olarak kutu hazırlattığı için hem götürmesi kolay, kolay oluyor hem de hijyenik bir şekilde lahmacunlarımızı eve götürüyoruz. Arkadaşlar bu arada Kasap Halil Usta Cuma Pazarı'nın çaprazında çalıştırıyor iş yerini ve etleri inanılmaz mükemmel. Gönül rahatlığıyla gelip alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Hanımlar için özellikle şunu belirtmek istiyorum. E, yemek yapacağım zaman ben Kasap Halil Usta'nın etini çıkardığımda, kavurduğumda lokum gibi oluyor arkadaşlar. on dakika on beş dakikada pişmesi yeterli sıcak suyun içerisinde. Size de o yüzden tavsiye ederim. Gayet sinirsiz, sinirlerini mükemmel bir şekilde ayıklıyor. Mükemmel hizmet veriyor müşterilerine. Kasap Halil Usta'ya da gelmeyi unutmayın. Siz de memnun kalacaksınızdır, emin olun. Ustam da burada.
Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Siz de sağ olun. Az önce de söylediğim gibi burası Kasap Halil Usta'nın yeri arkadaşlar. Emek Mahallesi Cuma Pazarı'nın çaprazında. Sizleri de buraya bekliyoruz. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.